Olmaz senin için.
Merhabalar arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar Tahsin'le birlikte birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz testi yapacağız. Bunu bizden çok fazla istemiştiniz. Aslında kimse istemedi.
Gördüğünüz gibi başladım ben.
<laughs> Tahsin'le biz 8 yıldır değil mi arkadaşız?
Yani aynı 7-8.
Daha bunu bilmiyoruz, bir de test yapacağız. 8 yıldır en yakın arkadaşız ve gel dedim birbirimizi test edelim. Bakalım ne kadar iyi tanıyoruz.
Ben Görkem'i tanıyacağımdan eminim.
Ben de eminim.
Biliyorum. Oyunu bilirim, oyunu.
Ben de. İsterseniz laf uzatmadan başlayalım. Bir ben soru soracağım benimle ilgili, bir de o soracak. Daha fazla bu arada bu tarzda video istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, bir de Instagram'larımızı takip ederseniz seviniriz arkadaşlar. Bu arada burada da kamera var.
Taş kağıt makas mı yapalım, kim başlayacak yoksa sen mi başlayalım?
Hadi senden başlayalım, sen misafirsin. Sen sorunu sor. Tahsin Reis düşünüyor, evet.
O zaman kolaydan başlayayım. En sevdiğim renk.
En sevdiğin renk.
Evet, ben buraya yazayım mı?
Evet, sen de yazacaksın.
K.
Tahsin Altıntaş'ın en sevdiği renk ne?
Bu arada iki tane tahminin olabilir yani, sorun yok.
Öyle bir şey yok ki. Arkadaşlar Tahsin'in en sevdiği rengi biliyorum ben. Adım gibi eminim yani buna. Bu arada benim yazım kötüdür.
Ya bir tane var ama.
Yazdın mı hocam? 3, 2, 1.
Mavi.
Mavi.
Evet, doğru bildim.
<laughs> Mavi. Ben kırmızı kaleme alıyorum hocam. Silgiyi verir misin?
Evet, doğru bildi ilk başta, ben buraya. Şimdi benim iki tane renk var.
Şimdi benim sorum geliyor. Görkem Karaaslan'ın en sevdiğim yemek.
En sevdiğin yemek.
Evet, geçen bunun bir muhabbeti olmuştu.
Oğlum nasıl yazacağım bunu 2 saat?
Bir tane oğlum. Bu arada benim en sevdiğim yemek 2-3 tane var. Oğlum ben böyle yazamıyorum ki.
Oğlum yazmayı unuttum.
<laughs> Okula gitmek mi? Oha oğlum, az daha çık kameradan. Evet, bu arada bildi. Patates kızartması. Kızartmayı ben yanlış yazdım diye sildim. <laughs> Okula gitme gitme yazmayı unuttuk abi.
Burada da patatesi çizdim.
Abur cubur mu?
Arada yiyorsun ya.
Oğlum kim yemiyor abur cubur? Evet, doğru bildi.
İşte tantuni.
Tahsin de doğru bildi. Oğlum harbi birbirimizi tanıyormuşuz lan. Gel buraya bir öpüşek ya.
Ben bu soruda toplam benim kaç sevgilim oldu?
Bunu sen bile bilmiyorsundur ya. <laughs> 99 tane falan olmuştur.
Evet, yani <laughs> yani normal hani ne bileyim buluştuğum ya da böyle sana söylediğim kişiler. Hani bir sayı ver. Yani boş ver, bu soruyu geçelim.
Ne diyor lan bu? Evet, Tahsin'in toplamda kaç tane sevgilisi olmuştur?
<clears throat> Ben düzgünce yazıyorum.
Evet, çeviriyoruz. Tahsin'in kaç tane sevgilisi olmuş? 7 mi?
Artı 99 ya.
Yalan o.
DM kutusu mu?
Görkem Karaaslan nasıl kızlardan hoşlanır?
<laughs> Her şeyini yazayım mı?
Evet, boyunu, ortalama boyunu. Şimdi gidip de şey yazma, 1,5 metre falan. <laughs> Gösteriyoruz arkadaşlar. Tak. Ne yazdın? Sarışın çıtır. Evet, bu arada gözü renkli olmasa da olur.
He, onu.
Sarışın kumral boy ortalamasını bilmiş. Evet, ben de 1.63 yazmıştım. Bravo kardeşim. Lan hepsini biliyoruz ha.
Bir de videolarda hep sarışınları görünce gülümsüyor. Onu da fark ettiyseniz. Ne sorsam ne sorsam ne sorsam. Böyle en tiksindiğim ya da korktuğum hayvan yazdım.
Evet, Tahsin Altıntaş'ın en çok korktuğu hayvan. Tiksindiğim.
Aynen.
Biliyorum bunu. Ben de çünkü ondan tiksiniyorum. Evet, tahmin ettim.
Yani evet, çeviriyoruz.
Yılan.
Yılan.
Hamam böceği mi? Böcek AQ. <laughs> Hamam böceğinden korkuyormuş, tiksiniyormuş.
Şimdi arkadaşlar.
Ben yılan zannettim.
Hayır, aynen yani şimdi korkmuyorum hayvanlardan ama ne bileyim <laughs> oğlum tiksiniyorum tamam mı? Bir hamam böceği ya da böcek gördüğümde ayağımda yürüyormuş gibi hissediyorum.
Olabilir yani, bu bir fobidir.
Böyle olmuyor falan, ayağımı falan tekmeliyorum böyle. İğrenç.
Ben yılan zannetmiştim arkadaşlar çünkü yılan.
Yılan da dahil ama böcek sonuçta. Böcekgillerden.
Görkem Karaaslan'ın ortaokulu. Evet, ortaokulu nerede okudun?
İnşallah doğrudur. Ortaokul, bütün ortaokullardan yazayım.
Zaten tek o okulda okudum oğlum. 24 Kasım ortaokuluydu. Evet, doğru bilmiş. Mersin'de olanlar o okulu bildi.
Yeah.
Ben 24 Kasım ortaokulunda okudum.
Anan. Kapağı kaybettim.
Kapağı mı kaybettin? Best friend forever.
Ben nasıl insanlardan nefret ederim? Onu biliyor musundur bilmiyorum.
Beyinsiz olan insanlar. <laughs> İnsanlardan nefret ettiğin 3 özellik. Evet, yazdım. Çünkü ben biliyorum Tahsin nasıl insanlardan nefret ettiğini. Bu arada hala videoyu beğenmediyseniz beğenmiyoruz ben arkadaşlar. Bakıyoruz nasıl insanlardan nefret ediyor. Ortamda kasıntı yapmacık çok eleştiren artist ego. Evet. İki tanesini bildim, ben şey yazdım.
<laughs>
Artist egolu mal AQ.
Yani doğru yazmışsın, biliyorsun zaten.
Zaten ben de böyle insanlardan nefret ediyorum. Belki de o yüzden en iyi arkadaşız.
Lan ortamda da birlikte olduğumuz için bir sıkıntı olmadı.
Her ortamda birlikte olduğumuz için zaten biliyoruzdur. Görkem Karaaslan ne tarz müzikler dinler? Bunu da bilirsin artık çünkü tek bir şey dinliyorum.
Ya, evet.
Oğlum kalemin mürekkebi bitti lan daha. Ya aslında kulağıma ne hoş gelirse dinlerim. Ama çok nadirdir kulağıma hoş gelen. Bu nasıl bir saç ya? Yabancı. Yabancı full gaza getiren İngilizce slow. Evet. Bravo kardeşim, gerçekten helal olsun. Ben normalde kulağıma ne hoş gelirse onu dinlerim ama yabancılar daha bir hoş geliyor. Böyle slow olur veya gaza getiren. Evet, böyle yani.
Bunu belki şey yapman zor. Her boku yiyorum yemek olarak.
Ha, yemek. En sevdiği yemeği soracak. Tahsin Altıntaş'ın en sevdiği yemek bakalım ne? Ne bileyim oğlum. <laughs> Bunda bildiğimi düşünüyorum. Bence net bildim. Dolma! Sarma ve kırmızı biber dolması. Nereden bildim ama?
Evet.
Sadece dolma yazdım ama çeşidini yapmadım.
Ya normal dolmayı falan sevmem, patlıcan dolmasını. Ama kırmızı biber dolmasını yeriz. Ve sarma.
Sarmayı peki etli mi zeytinyağlı mı seviyorum?
Fark etmez her türlü.
Ben zeytinyağlı seviyorum.
Zeytinyağlı yiyemem ama. Görkem Karaaslan'ın.
Toplamda kaç sevgilisi oldu? Yazalım arkadaşlar. Çeviriyoruz, ne yazalım lan oraya? Sayamadım. <laughs>
Şimdi ben 3'e ayırdım arkadaşlar.
Bu ne oğlum?
Normal en alttaki sevgili olarak hiç olmadı yazdım.
Üstteki de konuştuğu artı 1000 yazdım. En üstteki de ona aşık olanlar artı 10.000 yazdım. 10 milyon hatta pardon.
Estağfurullah kardeşim.
Aşık olanlar ama Görkem var. En sevdiğim spor. İki tane yazabilirsin.
İkisini de biliyorum çünkü beraber oynadık hep. Neyse gösteriyorum ben. Ben fitness'la basket yazdım. Niye fitness yazdım? Futbol yazacaktım. Geçenlerde bana şey dedin ya, bu futboldan soğudum.
Yani evet ama yani futboldu. Doğru tahmin.
Ya kardeşim dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Evet arkadaşlar.
Ne yazmış? Basketbolla genel spor mu?
<laughs> Buraya da basket adam çocuk çizdim. Genel spor dediği işte öyle tarz şeyler. Futboldan sıkıldım çünkü ben artık.
Ya basketbol, fitness, fitness dediğim kardiyo tarzı.
Yeah bro. Spor yönünden ikimiz de çok iyiyiz. Her bokta. Görkem Karaaslan ne zaman sünnet oldu?
<laughs> Bu aralar en fazla oynadığım oyun.
Oyun mu oynuyorsun sen ama?
Bakalım Tahsin Altıntaş bilecek mi? Ne bakıyorsun kardeşim ya?
<laughs>
Tahsin'le Zoom'dan <laughs> Among Us kızların duyguları.
Evet.
Evet, son olarak Tahsin Reis'imiz sorusunu soruyor ve videomuzu bitiriyoruz. Onu unuttuk abi, biz hiç bakmadık bile.
Şey olarak ama bak. Boş ver bunu sorma.
Gel babalıktan balık ısmarlayayım, aklına gelir.
Bende en sevdiğin huy ve benim seninle neden arkadaş olmam. Şimdi bende en sevdiğin huyu yaz başlı olarak. Hani ben Tahsin'in şu huyunu çok beğeniyorum falan.
Evet. Şeyi yazmadım bu arada. Neden benimle arkadaş oldun? Yani neden arkadaş oldun?
Niye?
Kafa dengi olduğumuz için sığmadı satır. Oğlum her kafamız uyuşuyor.
Bak.
Ortamda kafamız uyuşuyor. Sporlarda kafamız uyuşuyor. Müziklerde kafamız uyuşuyor. Sen bazen şey dinliyorsun. Sana ne gerek mi var?
Oğlum iyi ki bir kere var ya.
Gücüm yok çok.
Geçen sene bir tane şarkı koydum hikayeme. Hala onu söylüyor.
Ne bileyim oğlum, ben mesela öyle tarz şeyler dinlemiyorum, moralim bozuluyor. Gösteriyorum, her oyunu seviyorum. Woohoo! Ben Görkem'i seviyorum, eyvallah kardeşim, ben seni seviyorum. Aynı kafa, IQ, komik ve samimi. Doğru bildi. Mükemmel. Ve videomuz burada bitiyor arkadaşlar.
Evet.
Hepsini doğru
<laughs>
bildi gerçekten. Evet, Tahsin'le bir kere bile yanılmadık. Demek ki birbirimizi iyi tanıyormuşuz. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'larımızı takip edebilirsiniz. Nereye gidiyor oğlum?
Paramı arkadaşıma gidiyorum.
<laughs> Yandaki videomu tıklayarak önceki videolara girebilir. Buradan da kanalıma abone olursunuz. Kamera süresi bitiyor. Kendinize çok çok iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Bye bye.